Evet değerli arkadaşlar, akarsularla devam ediyoruz. Altıncı maddemize gelmiştik. Altı diyoruz. Türkiye'de akarsu kirliliği kentleşme ve sanayileşmeye bağlıdır. Demek ki akarsu kirliliği ile ilgili soru geldiği zaman neye bakacağız? Kentleşme ve sanayileşme. Yani kısaca insana. Çünkü en temel kirletici kimdir? İnsandır. O zaman insanın çok olduğu, sanayileşmenin yoğun olduğu, kentleşmenin yoğun olduğu alanlardan geçen akarsular kirli olacak. O zaman hemen kullanıyoruz. Marmara bölgesindeki akarsular o zaman ne olacaktır? Kirli olacaktır. Ege'dekiler kirli olacaktır. Ama bir Doğu Karadeniz'den giden akarsular temiz olacak. Doğu Anadolu'dan geçen akarsular genellikle temiz olacak. Mesela Sakarya. Doğru mu? Eskişehir'den doğuyor, yay çiziyor, sanayi bölgelerini geçiyor. O zaman o akarsu nasıldır? Kirlidir arkadaşlar. Genel mantık şu. Eğer bir akarsuyun adını çok fazla duymuşsan o akarsu kirlidir. Mesela Sakarya, Kızılırmak, Meriç bunlar nedir? Kirlilerdir. Ama Harşit çayı duydun mu? Duymadım. O zaman o temizdir işte. O zaman bakın özellikle özellikle Doğu Karadeniz'deki ve Doğu Anadolu'nun kırsal kesimindeki akarsular ne olacaktır arkadaşlar? Temiz. Mesela Zap suyu. Doğru mu? Hakkari'den geçiyor. Sanayileşme var mı? Yok. Kentleşme var mı? Yok. O zaman o akarsu nasıldır? Temizdir diyoruz. Yani oturup da şu şekilde bir yapı yapmayın. İşte kirli akarsuları tek tek ezberleyip temiz akarsuları tek tek ezberleyemezsiniz. Burada mantık olarak ne yapacaksınız? İlerleyeceksiniz diyoruz. yedi. Peki ateş yanar, su donar. Akarsuda lak diye donar mı? Hayır, donmaz. Ama üstü buz tutar mı? Tutar. Peki en çabuk buz tutan akarsular kimler? Neye bağlı? Sıcaklığın düşük olmasına bağlı. Peki sıcaklık değeri en düşük olan bölgemiz neresi? Doğu Anadolu. O zaman en çabuk donan akarsular Doğu Anadolu'dan bulacağız ve kimler olacak? En çabuk donan akarsular Karasu ve Murat olacak arkadaşlar. Doğru mu? Karasu ve Murat nehirleri olacak diyoruz. Peki bu Karasu ve Murat en çabuk donanlar. Peki bu Karasu'yla Murat ne yapacak? Birleşecek. Peki Karasu ve Murat birleşirse Fatih'in fedaisi Kara Murat mı olur? Hayır, tabii ki de. Kim olur? Fırat olur arkadaşlar, değil mi? Bunlar Fırat'ın kollarıdır. Karasu ve Murat birleşerek kim oluşturuyor? Fırat'ı. Fırat da ne yapıyor? Ülke dışına gidiyor diyoruz değerli arkadaşlar. Bunu bu şekilde ben anlatmıştım. Karasu ve Murat birleşirse Fatih'in fedaisi Kara Murat mı olur demiştim. Hayır, Fırat olur demiştik. Ö S Y M dinlemiş, sormuştu K P S S sorusu olarak. sekiz. Peki akarsu taşkını neye bağlıdır? Akarsu taşkını Denge profiline bağlıdır. Dördüncü maddede anlatmıştım. Denge profiline yakın olan akarsularda taşkın riski fazla olacaktı. Denge profiline uzak olan akarsularda ise taşkın riski az olacaktı. Mesela Doğu Anadolu denge profiline çok uzaktı. O zaman Doğu Anadolu'daki akarsularda taşkın arayamazsın. Özellikle Marmara ve Ege bölgesindeki akarsularda taşkın arayabilirsin. Ve baktığımızda, baktığımızda denge profiline yakın olan Meriç ve Asi Türkiye'de en çok taşkına uğrayan akarsulardır. Demek ki bakın Meriç ve Asi'nin bu kadar çok taşkın yapması neden neyden kaynaklanıyormuş? Denge profiline yakın olmalarından, yani yataklarından kaynaklanıyor. Çünkü geniş tabanlı vadi içinden aktıkları için, doğru mu? Çok yüzeysel yatakları var. Bu da hemen ne yapıyor? Taşkına neden oluyor diyoruz. Ama Doğu Anadolu'daki akarsular çok derin vadiden aktıkları için ne yapamıyorlardı bunlar? Suyu çok bile taşısa taşkın riski görülmüyordu. Peki, peki doğal olarak taşkın böyle. Peki şöyle gelen bir akarsuyu yatağını kolaylıkla değiştirebilir misin? Evet, değiştirirsin. Peki bunun yatağını değiştirebilir misin? Hayır, çünkü çok derinden geçiyor. Peki yatağı insanlar tarafından değiştirilen akarsu var mı? Evet var. Türkiye'de bir tane var. Bakın hemen şöyle bölgemizi çizdik. Ege bölgesi. Bakın geliyor. Doğru mu? Gediz Nehri. Kimmiş bu? Gediz. Ne yapıyor? İzmir Körfezi'nin önüne dökülüyor. Peki buraya biriktirme yapıyor mu? Yapıyor. Zamanla İzmir Körfezi'ni ne yapacak? Dolduracak. Ve İzmir Körfezi'ni kullanamayacağız. Biz de ne yaptık? Yatağını kuzeye çektik sekiz kilometre. Dedik sen oraya dökül. Biz de İzmir Körfezi'ni kullanmaya devam edelim dedik. O zaman İzmir Körfezi'ni doldurmasın diye Gediz Nehri'nin yatağı insanlar tarafından değiştirilmiştir. Değiştirilmiştir diyoruz. O zaman Türkiye'de yatağı insanlar tarafından değiştirilen tek akarsu kimmiş değerli arkadaşlar? Gediz'miş diyoruz. Problem var mı? Yok. Anladın değil mi kuzum sen de? Aferin akıllım. Peki, peki. Geldik sekiz. Peki sekiz dediğimizde ülkemizdeki akarsuların hepsi ülkemizden doğup ülkemizde denize dökülür mü? Hayır. Dışarıdan gelenler var mı? Var. Gidenler var mı? Var. Kimler gelmiş? Kimler gitmiş? Bakalım. Peki sekiz dediğimizde önce gelenler kimler geliyor? Meriç ve Asi geliyor ülke dışından. Peki Meriç nereden doğuyor? Bulgaristan'dan doğar.
Evet, Yunanistan'la sınır oluşturur. Yunanistan ile sınır oluşturur. Peki nereye dökülür? Hangi denize? Ege Denizi'ne dökülür. Ege Denizi'ne dökülür. Hangi bölgeden? Marmara bölgesinden arkadaşlar. Peki Asi nereden doğdu? Lübnan'dan doğar. Suriye'den geçer. Suriye'den geçer ve Hatay'dan Akdeniz'e dökülür. Bunlar ülke dışından doğup ülkemizden denize dökülen akarsulardır değerli arkadaşlar. Peki Asi ve Meriç'in başka ortak özelliği var mıydı? Vardı. Aynı zamanda en çok taşkına uğrayan akarsulardı. Peki ülkemizden doğup dışarıya gidenler var mı? Evet var. Kimler var? Tabii ki Fırat, kardeşi Dicle ve Dicle ile sonradan birleşecek olan aslında bir de kim vardır? Zap suyu. Zap suyu Irak'ta kimle birleşecek? Dicle ile birleşecek. Peki bu Fırat ve Dicle ülkemizden doğdu. Fırat hangi ülkeye geçti? Suriye'ye geçti. Peki Dicle kime geçti? Irak'a geçti. Peki Suriye ile Türkiye arasında bu Fırat'tan dolayı su sorunu var mıydı? Vardı ama şimdi öyle bir sorun kalmadı Allah'a şükür. Değil mi? Niye? Çünkü tüm Suriyeliler bize geldiği için orada su içecek adam kalmadı. Problem böylelikle kökten çözüldü. Peki Fırat Suriye'ye, Dicle Irak'a girdi. Sonra bunlar Irak'ta birleşti. Adı Şattül Arap oldu. Ve nereye döküldüler? Basra Körfezi'ne. Basra Körfezi'ne döküldüler değerli arkadaşlar. Peki bir diğer Aras Kura. Çılgın çocuklar yine değil mi? İkizler Aras Kura. Peki Aras ve Kura ülkemizden doğdu. Hangi ülkeye geçtiler? Ermenistan. Oradan nereye döküldüler? Evet, Azerbaycan üzerinden Hazar Denizi'ne. Bak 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 bak. Hazar Denizi. Adı deniz. Adı deniz. Ama kendisi göl. O zaman Aras ve Kura denize dökülemedi. Bunlar kime döküldü? Göle döküldü. O zaman ikisi ne oldu? Kapalı havza akarsuyu. Kapalı havza akarsuları oldu değerli arkadaşlar. Ve son olarak çılgın çocuk Çoruh. Çılgınlar gibi akar. Üzerinde çılgınlar gibi rafting yapılır. Doğru mu? Ülkemizden doğdu. Gürcistan'dan Değil mi? Batum'dan ne yaptı? Nereye döküldü? Karadeniz'e dökülür. Böylelikle bu işten biz karlı mı çıktık, zararlı mı? Gelip gidenlere baktığımızda. İki tane çelimsiz, kendine hayır olmayan akarsu geldi. Beş tane babalar gibi akarsu ne yaptı? Gitti. Demek ki bu işten biz zararlı çıktık. İki tane gelen, beş tane giden akarsu varmış değerli arkadaşlar. Peki geldik dokuz diyoruz. dokuz diyoruz. Havza meselesi. Doğru mu? Peki havza dediğimiz olay ne? Hani yıllarca öğretilir işte. Açık havza, kapalı havza. Kapalı havza şunlar var. Arkadaş çocuk açık havza, kapalı havza diyor da ha, çocuk da havzanın ne olduğunu bilmiyor. Önce bir onu bilmek lazım. Peki havza dediğimiz olay ne? Havza şu arkadaşlar bakın. Bir akarsuyun, bir akarsuyun kollarıyla beraber su topladığı alanın tamamına havza deriz biz. Bakın bir akarsuyun kollarıyla beraber su toplama alanına havza dedik. O zaman bu birinci havza olsun. Bakın şurada da akarsu var. Kollarıyla beraber su topladı. Bu da ikinci havzamız. Peki bu iki havzayı birbirinden ayıran yer neresi? Bakın yağmur yağdı. Doğru mu? Eğer şuraya düşerse yağmur damlası ikinci havzaya ait. Buraya düşerse birinci havzaya ait. Peki bu yağmur damlası tam buraya düşerse. Düşünsene dışarıda yağmur yağıyor. Slow motion'da, ağır çekimde benim tam kafamın üstüne su damlasının düştüğünü hayal et. Doğru mu? Ha, slow motion'da su böyle pıt diye ne yapar? Ayrılır. İşte bu suyun ayrıldığı yer. Yani su bölüm çizgisi. O zaman demek ki havzaları birbirinden ayıran yer bulunacaksa dağın zirvesi bulunması gerekir. Ve dağın zirvesine ne diyormuşuz? Su bölüm çizgisi diyormuşuz. Cepte dursun, çok lazım bize bakın. Su bölüm çizgisi burasıymış. Havzaları birbirinden ayırdığı. Peki şu birinci havzada toplanan su denize ulaşmışsa buna açık havza. Peki denize ulaşamamışsa kapalı havzadır arkadaşlar. O zaman biz kapalı havzaları bilirsek geriye kalanlar ne olur? Açık havza olur. O zaman hemen şuraya kapalı havzalarımıza bakalım. Kapalı havzalar. Bir, en büyük kapalı havzamız Tuz Gölü Havzası. Tuz Gölü Havzası. Peki neden kapalı havza oldu? En önemli etken etrafının Dağlarla çevrili olması. Evet. Bir diğeri de şiddetli buharlaşma. Ama temel etken nedir? Etrafın dağlarla çevrili olması. O yüzden Tuz Gölü Havzası'ndaki su ne yapamıyor? Denize ulaşamıyor. İki, Van Gölü Havzası. Van Gölü Havzası. Peki Van Gölü Havzası neden kapalı havza oldu? Çünkü volkanizmanın etkinliği. Volkanizmanın etkinliği. Değil mi? Nemrut'tan çıkan lavlar Van Havzası'nın önünü kapatıyordu ve suyun gitmesini ne yapıyordu? Engelliyordu diyoruz. Üç. Göller Yöresi kapalı havzası. Göller Yöresi kapalı havzası dediğime göre Akdeniz'de Antalya bölümünde mi? Evet. Aklımıza direkt ne gelecek? Karstik yapı. Karstik yapı. Hocam bu nasıl kapalı havzaya neden oluyor? Bunlar eriyor muydu? Evet. Eriyince bakın geniş çukurluk alanlar oluşuyor. Doğru mu? Ve şurada bakın ne yaptı? Sırtlar meydana geldi. İşte akarsu buradan ne yapamıyor? Dışarıya çıkamıyor. Bu yüzden ne görünümü kazanıyor? Kapalı havza görünümünü kazanıyor diyoruz. Dört ve son kapalı havzamız. Aras Kura kapalı havzası. Şimdi Aras Kura ikiz kardeş. Ülkemizden doğuyor. Diyorlar ki e, Aras Kura'ya diyor ki kardeşim diyor ülkemizden doğduk, ülkemizden denize dökülüverelim. Şu diyor köşeyi dönünce Karadeniz var diyor. Hemen gidelim Karadeniz'e dökülelim. Tam geliyorlar köşeyi dönerken karşılarına kim çıkıyor? Allahu Ekber dağlar çıkıyor. Bunlar Allahu Ekber dağlarını görünce korkuyorlar. Yallah yallah doğuya. Soluğu nerede alıyorlar? Hazar'da alıyorlar. O zaman bunların kapalı olmasının nedeni dağların uzanış doğrultusundan dolayı. Doğrultusundan dolayı. Demek ki dört tane kapalı havzamız varmış. Tuz Gölü, Van Gölü, Göller Yöresi ve Aras Kura kapalı havzalarıyla karşılaşıyoruz değerli arkadaşlar. Geldik on. Peki onuncu maddeye baktığımızda önemli bir madde. İki ülke arasında iki ülke arasında doğal sınır akarsu ile çizilmiş ise çizilmiş ise buna talvek sınırı deriz. Talvek sınırı denir. Ha, şunun gibi. Hemen bakalım. Şurada Meriç olsun. Evet. Şurada da Aras olsun. Aras'ın kolu Arpaçay. İkisini de verebilir. Aras diye de verebilir. Arpaçay diye verebilir. Ortada tabii ki Türkiye var. Doğru mu? Şurada Yunanistan.
Şurada Ermenistan. İki lüzumsuz komşu. Bunlara komşu bile denmez. Yunanistan, Ermenistan. Bakın ortada Türkiye var. O zaman Yunanistan'la Türkiye arasında doğal sınır kim? Meriç Nehri. Meriç Nehri'nin doğusu Türkiye, batısı Yunanistan. Peki bu Meriç Nehri kimin? Bu Meriç Nehri şöyle ayrılıyor bakın. Suyun en derin, akarsunun en derin noktaları belirleniyor. Bunlara talvek çizgisi diyoruz. Bakın illa ölçüp de ortadan geçecek de bir kaydı yok. Bakın bu taraf Yunanistan'ın oldu, bu taraf Türkiye'nin oldu işte. Demek ki Türkiye Yunanistan arasında Meriç, Türkiye Ermenistan arasında da Aras ya da Arpaçay neymiş? Doğal sınırmış ve buna talvek sınırı adını veriyormuşuz. Peki iki ülke arasında iki ülke arasında doğal sınır dağ ile çizilmiş ise buna su bölüm sınırı denir. Su bölüm sınırı denir. Şurada bir dağımız var. Evet, adı Zagros Dağları. Doğru mu? Şu tarafta Türkiye. Şu tarafta İran. En eski komşumuz. Kasrı Şirin'le çiziliyor. Yağmur yağdı. Tepe nokta yani su bölüm çizgisi bulundu. Ne yapıldı buradan? Dik inildi. Bu taraf Türkiye'nin, bu taraf İran. O zaman Türkiye'nin hangi ülkeyle su bölüm sınırı vardır? İran'la su bölüm sınırı vardır. Ama çocuklar şurada hataya düşüyor. Su bölüm sınırı deyince bizimkiler akarsu arıyor. Hayır, su bölüm sınırının akarsuyla bir alakası yoktur arkadaşlar. Su bölüm sınırı dağın zirvesi demektir. Peki iki ülke arasında iki ülke arasında doğal sınır doğal sınır yok ise, yani bir akarsu, bir göl, bir bilmem ne belirgin bir doğal yüzey şekli yoksa iki ülke arasında hesaplamalarla çizilir. Hesaplamalar ile çizilir. Buna cetvel sınır denir. Cetvel sınır denir. Kim gibi? Türkiye, Suriye sınırı ve Irak sınırının büyük bir bölümü nedir arkadaşlar? Cetvel sınırdır. Özellikle Suriye'nin büyük bir bölümü cetvel sınır. O yüzden bakın Suriye sınırına baktığınızda akraba köylerin bir kısmı sınırın bir tarafında, bir kısmı bir tarafında kalmıştır. Niye? Çünkü hesaplamalarla çizildiği için cetvel sınırlarda öyle bir sorun ortaya çıkıyor diyoruz değerli arkadaşlar. Ve böylelikle akarsularla ilgili genel özellikleri görmüş olduk. Şimdi ne yapıyoruz tabii ki? Akarsuların haritasını çiziyoruz. O yüzden sarı bez gel buraya. Hemen aldık sarı bezimizi. Evet. Hemen siliyoruz. Tık tık tık. Fiber sarı bez. Hemen haritamızı çizelim ve akarsulara veda edelim.
Evet. Hemen klasik Türkiye haritamız gelsin. Evet, Türkiye haritası çizdik. Önce dışarıdan gelenler. Şuradan Bulgaristan'dan doğdu. Yunanistan ile Bulgaristan'dan doğdu. Yunanistan ile doğal sınır oluşturdu ve Marmara bölgesinden hangi denize döküldü? Ege Denizi'ne. Bunun adı Meriç. Ve taşkın riski çok yüksek. Lübnan'dan doğdu. Suriye'den geçti. Hatay'dan denize döküldü. Kim bu? Asi. Bunlar ülke dışından gelenler arkadaşlar. Peki ülkemizden doğup dışarıya gidenlere bir bakalım. Şuradan Murat geldi. Şuradan Karasu geldi. Peki Murat'la Karasu birleşirse Fatih'in fedaisi Kara Murat mı olur? Hayır tabii ki de. Türkiye'de debisi en yüksek olan akarsuyumuz olan Fırat olur ve hangi ülkeye geçer? Suriye'ye geçer arkadaşlar. Peki burada Hazar Gölü'nden doğup Elazığ'daki. Şuradan Zap da geliyor, bakın burada birleşiyorlar sonra. Şurada da kim varmış? Dicle. Bakın Dicle. Nereye girdi? Irak'a girdi. Sonra bunun ikisi birleşti. Adı Şattül Arap oldu. Şattül Arap oldu. Basra Körfezi'ne döküldüler değerli arkadaşlar. Ki Fırat'la Dicle arasında kalan bu topraklara Mezopotamya adını veriyoruz. Peki şurada ikizlerimiz Aras, Kura. Değil mi? Hazar Gölü'ne gittiler. Şurada çılgın çocuk Çoruh. Nereye gitti? Gürcistan'dan Karadeniz'e döküldü diyoruz. Bunlar da ülke dışına gidenler arkadaşlar. Peki ülke içindekiler. Yeşilırmak. Türkiye içerisinde, sınırlar içinde en uzun akarsuyumuz Kızılırmak. Şurada kıvrım kıvrım akar ya, Sakarya üç bölge geçer ya. En çok bölge geçen akarsu Sakarya. Kolu Porsuk. Şurada Bartın'da Bartın Çayı. Bartın Çayı. Zonguldak'ta komşusu Filyos. Yani Yenice. Evet. Doğru mu? Şurada Marmara Denizi'ne dökülen. Şurada Susurluk. Hemen Bursa'da Nilüfer. Ege'nin akarsuları. Bakırçay. Gediz. Küçük Menderes. Büyük Menderes. Büyük Menderes.
En önemli yerlerden birine geldik. Akdeniz, dikkat buraya. Şuradan Ceyhan. Kayseri'den doğup gelen Seyhan. Bakın tekrar söylüyorum. İkisi arasında Adana var bakın. O zaman Adana'dan Mersin'e giderken Seyhan'ı, Adana'dan Osmaniye'ye giderken Ceyhan'ı görürsünüz. Şurada Göksu. Şurada Dragon Çayı. Dragon Çayı. Özelliği neydi? Kıbrıs'a su götürmesi. Doğru mu? Kıbrıs'a su buradan gidiyor. Kıbrıs. Evet. Kıbrıs'a su Dragon Çayı'ndan gidiyor. Peki geçtik Antalya bölümüne. Antalya bölümüne girerken kimle karşılaşacağız? Şurada Manavgat. Hemen yanında Köprüçay. Antalya'nın orada Aksu. Aa, oraya geçince Eşen ve çıkarken Dalaman. Bakın buranın sıralaması çok çok önemli. Bu sıralamayı çok iyi bileceksiniz. Merkezde kim var? Antalya var bakın. Antalya şurada. Hemen sayıyoruz. Manavgat, Köprüçay, Aksu. Bak Aksu'yu ortaya alıyorsunuz. Aksu'yu ortaya aldınız mı? Aldınız. Bu tarafta Köprüçay, Manavgat. Bu tarafta Eşen ve Dalaman çayıyla karşılaşıyoruz diyoruz değerli arkadaşlar. Böylelikle Türkiye akarsu haritasında görmüş olduk. Türkiye akarsu haritası. Evet değerli arkadaşlar, böylelikle akarsuları da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde önemli bir konu yine göllerle karşılaşacağız değerli arkadaşlar.